Sarmış ya.
Kızım biraz çalmasan da kafa dinlesek.
Evde de dinletmiyorsunuz. Bari arabada rahat bırakın.
Kızım şu camını kapatsana biraz.
Nefes alamıyorum kapatınca.
Bizim Türkan'la da iyi arkadaş oldun ama. İyi oldu tabii bir yerde.
Tabii, kızcağız yalnız kalmasın.
Tabii canım. Yalnızlık hiç iyi bir şey değil. Bak yalnızlık dedim de yalnızlık sadece Allah'a mahsus. Olmuyor böyle.
Nasıl olmuyor?
Yani şey diyorum, insanın hayatta bir yoldaşı olmalı. Böyle dönüp dönüp gideceği.
Kürkçü dükkanı misali.
Aşk olsun. Öyle değil bir kere. Ben bir gönlü tavaf etmekten bahsediyorum.
Başladın yine çengel bulmaca gibi konuşmaya.
Ya Zeytin gözlüm, ben en iyisi seni hiç yormayayım. Direkt konuya gireyim. Evlen benimle.
Ne dedin sen?
Evlen benimle. Ya haklısın, böyle kuru kuru teklif olmaz. Aklımda daha afilli konseptler vardı ama ben hiçbirini beğenmedim. Ben sadelikten yanayım. Hem ona yapacağım masrafı evimize yaparım. Öyle değil mi?
İrfan Bey, evlilik ciddi bir iştir. Öyle geveleyerek, şakalar yaparak olmaz.
Ben gayet ciddiyim ama.
Ciddiysen gelip isteyeceksin. Öyle laf kalabalığıyla oyalayamazsın beni.
Keşke çiçek alsaydım. Ayla Hanım.
Hoş geldiniz Derya'cığım. Nasıldı? Kayıt oldun değil mi? Sevdin mi okulunu?
Vallahi okul süper, şehir nefis. Bu eve dönünce güzel bir rüyadan uyanmış gibi oldum. O kadar diyeyim sana.
Derya. Baba ne oldu? Kayıt oldu değil mi? Sorun yok.
Hallettik.
Babacığım, bir şey mi oldu?
Kızım ne oluyor buna? Nesi varmış bizim evimizin? Bunun derdi ne ben anlamıyorum ki.
Babacığım, Derya annemin durumuna çok üzüldü. Herhalde hıncını bu şekilde alıyor.
Sen Hakan'la buluşmaya gitmemiş miydin? Fatih amcayı niye getirdin buraya?
Boş ver.
Nasıl boş ver Derya? O adam yüzünden başımıza neler geldi? Sen yoksa gizli gizli o adamla buluşup bir de buraya mı getirdin? Ne oluyor ya? O adam bizim düşmanımız Derya. Annem o adam yüzünden belki de bu halde.
Annemiz değil. Annen Dönüş.
Ne diyorsun sen?
Biz kardeş falan değiliz Dönüş.
Derya saçmalamayı bırakır mısın?
Ben Fatih Kalender'in kızıymışım. Her şeyi anlattı bana. Feride'ymiş benim annemin adı.
Saçmalamış. Ya bu adam bizimle nasıl uğraşacağını şaşırdı artık. Daha önce evimizi, ailemizin huzurunu çalmak için elinden gelen bir sürü oyun uydurdu. Bu da yenisi belli ki.
Ben de öyle dedim Dönüş. İlk başta inanmadım. Yüzleşirim herkesle dedi. O yüzden beraber geldik. Yüzleştirecektim bizimkilerle.
Ay Derya bu adam yalancının teki. Evimizin neşesi kaybolsun diye bile yapmış olabilir.
Bugün değilse yarın. İstediğin zaman yüzleşirim diyor. Gerçek bu diyor. İnkar etmiyor Dönüş. Yalan söyleyen, korkusu olan biri bunu der mi? Böyle bir şey yapabilir mi?
Der. O adamdan her şey beklenir Derya. Sakın bu adamın tuzağına falan düşme. O adam zaten düzgün, dürüst bir adam olsa babam, halam onu severdi. Böyle davranmazlardı ona.
Hatırlasana. Ev hissesi kavgasında çocuğum çocuğum diye bağırıyordu. Sen söylemiştin. Biz bu adamın peşine düşmedik bir Dönüş. İşte çocuğu varmış. O yılları düşününce hesapla.
Benim kadar olmuştur çocuğu. Seninle aramızda bir yaş bile fark yok Dönüş. Hangi kardeşin arasında 10 ay fark var?
Hiç de bile. Bizim gibi bir sürü kardeş var Derya. Bak, biz üç kız kardeşiz. Şahane de bir ailemiz var. Bu söylediklerini aman babam duymasın. Gel biz dua edelim. Annemiz iyileşsin. Bu kötü günleri atlatalım.
Kayıt yaptırdım okula. Üniversiteli oldum. Bak karşındayım. Derya'yım ben.
Ya anne bak bir bana bak. Şimdi susma anne. Artık susma. Hep ama hep konuştun anne. Ne yapıp yapmayacağımıza sen karar verdin. Kimi sevip sevmeyeceğimizi sen söyledin. Ama bir pıhtı yetti bak her şeyi alt üst etmeye. Yanıldın anne. Ya anne konuşsana benimle. Konuş anne. Ne olur konuş ya. Seni ben doğurmadım de anne. O yüzden hep içtim bağırdım de. Ya anne ne olursun anne. Anne ne olur. Anne ne olur konuş benimle anne. Anne bak lütfen konuş benimle anne ne olursun. Sana bu kadar ihtiyacım varken, gerçekleri duymaya bu kadar muhtaçken ne olur susma anne. Sen benimsin de. Fatih yalan söylüyor de. Seni ben doğurdum de anne ne olur ya ne olur. Ne olur. Anne ne olur. Ne olur.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.